Mehmed Fetihler Sultanı ikinci fragmanı çıkmış arkadaşlar. Direkte izleyelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Benim kudretimin ulaştığı yere onların hayalleri dahi ulaşamaz.
Aynen öyle. Güzel söz Fatih'in sözüdür bu arada bu.
Gizlice derebeyleri öldürürüz. Kellelerini Mehmet'e yollarız. Sonra sıra ona gelecek.
Ondan önce bence sıra sana gelecek. Ne dersin?
Nizam korkuyla değil, adalet ile ola.
Kurtçu Doğan vezir rolüyle ayarı veriyor. Yeni Yeniçeri ağası Kasap Hüseyin'e.
Tarih ki nice insanları kalabalıklar içinde yalnızlığa mahkum eder.
Sizi de.
Fatih yemeğini bile tek başına yiyordu. Ya sen Konstantiniye'yi, İstanbul'u aldın yani. Niye bu kadar şey yapıyorsun? Ganimetleri de biraz değerlendirelim. Bak ordular da yıprandı falan da diyebiliyorlar yani. Kendimize gelelim, dengeyi kuralım diyenler de olabiliyordu. Yani o yüzden herkesten anlaşılamayabiliyordu yani. Bu azim herkeste olmuyordu. O yüzden bu sahnelerde yani arada sırada böyle bir getirilebilir. Liderlerin çoğu dehalar zaten etrafındakilerden anlaşılamaz. Çünkü ilkleri başarırsın. İlkleri başardığında da normalin dışına çıkman gerekiyor. İmparator Fatih Terim bile ben aslında yalnız bir kalabalığım diye bir sözü var.
Saraya geleceksin. Yoksa öleceksin.
Mehmet için bile olsa abine ihanet etmezsin değil mi sevgili Radu?
Evet, Radu'ya bile şey yapıyor Vlad. Bu sahneler bence güzel olmuş. Radu gerçekten yani temiz kalpli gösteriliyor ve biraz kullandırtırıyor. Yani hem annesi hem de Vlad. Bence buralar sahne olarak güzel.
Şunu tevkif edin, yakalayın.
Mahmut Paşa bilmez mi? Gittiği bu yolun sonu dar ağacıdır.
Mahmut Paşa'yla bir de Kurtçu Doğan'la galiba atışması mı var? Neyse. Veya Mahmut Paşa galiba Yeniçeri ağasını avucuna almak istiyor galiba, etki alanına.
Siz Prenses Rose'u hatun olarak alıp zevceniz ederseniz ne varsa ortadan kalkar.
Rızasız bağın gülü derilir mi?
Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, fragmanı izledik ve Kurtçu Doğan'a, yani bu rolü oynayan Ali Sinan Demir'e çok sevindim açıkçası. Vezirliğe yükseldi ve bayağı bir sevindirici haber çünkü bir Yeniçeri ağası, yeni Yeniçeri ağası gelmek zorundaydı. Tarihsel gerçeklik açıdan çok güzeldi. Ben şunu üzülüyordum açıkçası. Ya şimdi ne olacak şu Doğan'ın hali, yani Ali Sinan Demir'in hali, çünkü o kadar iyi oynadı ki rolü, o kadar müthişti ki yani herhalde kimse istemiyordu yani gitmesini. Bu yüzden e, gerçekten teşekkürler bu konuda. Çünkü Burada bir tarihsel belirsizlik var. Yani tarihsel bir açıklık var. Kurtçu Doğan hani bir kere görevden alınıyor ya tarihte, Fatih'ten. Fakat ondan sonrası nasıl yaşamıştır, ne olmuştur, nasıl vefat etmiştir, hiç tarihsel bir şey yazmıyor. Yani belirsizlik var ve burada süper bir stratejik kurgu yapıldı. Yani kurgular zaten bazı tarihsel boşlukları kapatmak açıdan önemlidir yani. Burada çünkü bilinmiyor. Yani belgeler yok. Nasıl yaşamıştır, ne oldu? Ve burada süper bir stratejik hamle yapılıyor. Kurtçu Doğan elle tutuluyor ve buna da herkes sevindi yani. Böyle bir rol gerçekten gerçekten Ali Sinan Demir'in oynadığı, canlandırdığı o Kurtçu Doğan karakterini veyahut da Yeniçeri karakterini, Yeniçeri Ağa karakteri yani o kadar güzeldi ki bunu kesmek ayıp olurdu kesinlikle. Çok doğru bir karar olmuş. Ben de öyle yapardım. Ve vezirliğe şimdi yükseltiliyor. Tabii ki de yani öyle devam ediliyor. Şimdi bir boşluk var. Bu şekilde e, güçlü bir oyuncu elde tutuluyor ve bence çok güzeldir. Bu şekilde de süper yani. Şimdi gelelim Çiçek Hatun konusuna. Burada da e, bir tarihsel belirsizlik var. Çünkü şöyle bir olay var. Yani kesin tarihsel bilgiler yok. Yani yabancı uyruklu olmasına ihtimal veriliyor. Şehzade Cem'in annesi oluyor. Yani ve burada Türkmen olma ihtimali de var. Yani tartışmalı olay. Yani bir belirsizlik var. Burada zaten öyle ya da böyle kurgu yapılması gerekiyor zaten. Yoksa gösteremezsin. Bir türlü bir şey göstermen gerekiyor. Ve bu şekilde bu olması gerekiyor zaten yani. Bir şekilde canlandırman gerek. Mantıklı zaten. Ama tarihsel gerçekliği de yansıtması lazım. Gerekiyor yani. Bu önemli bence. O yüzden buradan bir kontrol gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi nasıl yapacaksınız diye. Yani senaristlere sesleniyorum da. Çünkü ana omurgası yani tüm ailenin şeyini belirliyorsun. Şimdi Kurtçu Doğan başarılıydı. Yani o orada devam ettirmesi falan. Yani burada bir zarar yok. Fayda vardı hatta. Ama şimdi burada Prenses Rosa Çiçek Hatun olacaksa bir sorun olabilir. O yüzden şöyle söyleyeyim senaristlere, tarihe bakın. Ne zaman Cem Sultan doğuyor? Yani ne zaman sarayda olmuş olması gerekiyor aslında. Ya şimdi Cem Sultan'ın doğumunu ele alıp da şeyle kıyaslarsak hani Bosna'nın fetih döneminde bir de fetihten sonra eğer ele geçtiyse Bosna'nın kızı, kraliçenin kızı aslen tarihsel açıdan eğer ki öyleyse öyle söyleyeyim, o zaman ihtimal sıfır oluyor. Yani Çiçek Hatun'un olması tarihsel açıdan. O yüzden bunu bir kontrol edin. Eğer ki öyle değilse hani güzel seçilmiş Prenses Rosa falan. Çok güzel seçilmiş. Yani güzel. Rolünü de güzel oynuyor. Ama tarihi dizi olduğundan dolayı hani bir tutarlılığı olması lazım. Ana Omurga olduğu için aile, Osmanlı ailesi. O yüzden biraz tehlikeli. Orayı bir kontrol edin. Bir tarihçi, bir iki güvendiğiniz tarihçiye bir sorun istiyorsanız ya burada bir tutarlılık, yani bunu yapsak böyle kötü mü olur diye yapmadan önce, Çiçek Hatun yapmadan önce. Çünkü ya Cem Sultan'ın doğumunda falan işte hangi tarihse ona bir bakın ve o dönemlerde saraydaymış yani o hanım. Oradan zaten anlaşılır yani, anladın mı? Haremde olması gerekiyor. Yani Çiçek Hatun'un. Haremde şöyle bir yerdir. Bayanlar hazırlanır haremde. O da güzel bir fırsat olurdu o şekilde. Çünkü haremde hanımlar hani Muhteşem Yüzyıl çok kötü gösterdi haremi. Oynak kızlar falan gösterdi. Ya şöyle işte dediğim gibi haremde kötü bir yer değildi aslında. Tam tersine devlet için bir sultan monarşi olduğu için yani hanımın çok büyük bir rolü var. Şehzade yetiştirecek. Yani devlet devam yönettirecek. Bilgiyle, kültürle, hani Radu'nun, Vlad'ın veya da diğer insanların işte büyük voyvoda olsun, prens olsun, prenses olsun. Ya bunlar devlet için hazırlanıyor. Yani harem hazırlık süreci, bilgi, kültür. Radu'da mesela öyle sahneler vardı hani eğitim açıdan falan çok güzeldi onlar. Başarılıydı. Hani İshak Paşa diyordu benim eski öğrencim diye. İşte haremde de aslında öyle şeyler gösterilmesi gerekiyor ve aslında böyle bir fırsat doğuyordu yani Çiçek Hatun'la birlikte. Çünkü haremden oraya gelmiş galiba anladığım kadarıyla. Orada da yani hazırlanıyor o şekilde e, ya yabancı uyruklu ya da daha çok Türkmen olduğuna dair daha çok şeyler söyleniyordu. Neden? Çünkü de Çiçek olduğu için Çiçek de Türkmen ailelerinde çok yaygın bir isimmiş. Ondan dolayı ihtimali daha yüksekti. Ya bunu bence bir kontrol edin. Süper olur bence. Şimdi sonra tarihçiler ateş püskürmesin yani, öyle söyleyeyim. Evet. Abone ve like atın, yorumlara yazın ve salı günleri canlı yayın tepkimizi yapıyoruz. Aynı zamanda soru cevap da yapıyoruz. Onlardan da evet videolar hazırlayabiliyorum. İlginizi çektiğiniz sorular sorabiliyorsunuz. Evet, abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.